Hayvanlar doğanın içinde doğar ve doğanın içinde ölmek isterler. Özgürlük onlar için her şeydir. Hikayemiz birkaç yıl önce Polonya'da yaşandı. Adam gördüğü şey karşısında gözlerine inanamadı. Kendisi bir ornitologtu ve doğada bir sürü garip şey görmüştü ama hayatında hiç kırmızı bir bizon görmemişti. Önce yanlış gördüğünü düşündü ve hemen dürbününü alıp tekrardan bizon sürüsüne baktı. Gerçekten de sürüde kırmızı bir bizon vardı. Białowieża ormanında yaşanan bu olayı daha da ilginç kılan şey, bu kırmızı bizonun aslında kızıl renkli sıradan bir inek olmasıydı. Bizon sürüsüne uyum sağlayan bu inek, dev bizonların yanında eriyen karla birlikte ortaya çıkan çimleri yiyordu. Bir ineğin bu sürüye girmiş olması inanılmaz bir şeydi. Normalde Białowieża'daki bizonlar sürülerine hiçbir türlü bir yabancıyı kabul etmezler. Ama bu inek nasıl olmuşsa bu sürüye uyum sağlamayı başarmıştı. Görünüşe göre bu inek civardaki bir çiftlikten gelmiş. Çiftliktekiler bu ineği ileride etinden faydalanmak için güzelce besliyormuş. Ama ineğin gelecek için daha farklı planları olduğu için bir gün çiftlikteki çitlerden birisindeki delikten kaçmış. Ona birkaç arkadaşı daha eşlik etmiş ama diğer tüm inekler çok vakit geçmeden yakalanmış. Kırmızı inekse ormanın derinliklerinde saklanıp yakalanmaktan kurtulmuş. Orada bizon sürüsüne rastlamış ve bir şekilde devasa kuzenlerine kendini kabul ettirmeyi başarmış. Bölgede bulunanlar birkaç kez bu ineği yakalamaya çalışmış ama bizonlar sürü halinde bu ineği koruyarak ineği kendilerinden biri olarak gördüklerini göstermişler. Polonya Üniversitesi'nde memeliler üzerine çalışmalar yapan Rafael Kowalczyk'in söylediğine göre bu inek henüz daha sürüye tam olarak adapte olmamışsa da en azından kendini kabul ettirmeyi başarmış. Rafael ayrıca o bölgede kış vakti kurtların dolandığını belirtti. Yalnızca birkaç aydır bizon sürüsüyle birlikte yaşayan bu kızıl inek medyanın ilgisini çekti. Kızıl ineğin öyküsü gazetelerde ve televizyon kanallarında konuşuldu. Çiftlik sahipleri de turistlerin nihayet yakaladıkları bu kızıl ineği görmeye gelmelerini istiyor. İneğin yaşama azmine hayran kalan çiftçiler bu ineği kesmekten vazgeçti. Hem onlar vazgeçmese bile insanlar buna asla izin vermezdi. İneğin yakalanmasının asıl sebebi bilim adamlarının ineğin hamile kalma ihtimalinden dolayı endişe duymasıydı. İnek ve bizon birlikteliğinden Zubron adı verilen melez bir buzağı doğar ve bu buzağı ineğin doğuramayacağı kadar büyük olduğu için inek de buzağı da doğum sırasında ölür. Böyle bir durum yaşanmaması için de ineğin yakalanması oldukça önemliydi.